Yaşadığı dönemde gerçekleşmesi imkansız gibi görünen, hatta nasıl gerçekleşeceği tahayyül dahi edilemeyen olayların birbiri peşi sıra gerçekleşmesi, Allah'ın Peygamber Efendimiz'e özel bir ilim verdiğinin açık bir delilidir. Film boyunca Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın dilemesiyle gerçekleştirdiği bazı mucizelere şahit olduk. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri tüm Müslümanlar için büyük bir müjde, Allah'tan bir yardım ve lütuftur. Bu mucizeler iman edenlerin imanlarını daha da güçlendirecek ve Allah'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'e daha büyük bir şevkle bağlanmalarına vesile olacak birer delildir. İçinde bulunduğumuz dönemde Allah'ın seçkin kıldığı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi desteklemekse ancak Kur'an'a tam tabi olmakla ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymakla ahlakça ve tavırca gücünün yettiğinin en fazlasıyla ona benzemek için gayret etmekle olacaktır. Böyle bir tavır gösterildiği takdirde Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasıl yardım ettiyse, ona destek olanlara da yardım edecek ve yollarını açarak onlara umulmadık başarılar verecektir. Ancak en önemlisi Peygamber Efendimiz'e benzeyerek Rabbimizin rızasını, rahmetini ve cennetini kazanabilmektir. Allah, ayetlerinde Allah'a ve Resulüne iman etmenin, peygamberi savunup desteklemenin ve onu izlemenin önemine dikkat çekmekte ve bu kişilerin kurtuluşa ereceklerini şöyle müjdelemektedir. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler. İşte kurtuluşa erenler bunlardır.